Şimdi enteresan. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Şimdi bu haber doğruysa mevzu karışır dayı. Levent Ümit Erol. Emin olduğum kaydığım kaynaklardan söylüyorum. İmza sayısı on iki bin civarı. Ne diyorsun oğlum sen ya? on iki bin imza desek iki bin tanesi gitti. Yabadan. Ya bu işte aidatını ödemiş, ödememiş, bu ödemiş. iki bin tane gitti. iki bin tanesi geçersiz olsun. Kalan on binde seçime gidilir kardeşim. Değil mi? Niye acaba muhalif kesimden acaba bir kelime gelmiyor? İşin enteresan tarafı orası. Çok çok garip. Yanlış yere girdik. <clears throat> on iki bin. Bir tane tuğlası bile yok. Şimdi mi aklına geldi stadyumu yeniden yapmak? Ha, bu adam çok net konuşuyor ya. Abi şu, şu büyük büyük bir söz ya. Doğruysa güzel. Ki Levent abinin öyle yalan haberleri pek olmuyor arkadaşlar. Onu da söylemem lazım. Haberiniz olsun. Gece gece açalım dedik. Konuşuruz. Abi Fenerbahçe maçını izlemedim bile ne ya. Oğlum artık ne bileyim bir değişik. Yani yenileceğimizi biliyorum. Şu görüntüye bak. Yazık lan. Hatay'dan dört yiyorsun ya. Hatay'dan dört yiyorsun ya. Jose Mourinho senin hocalarına tüküreyim ben ya. Sen geriliyor. Bunu zaten vermiştik. Ya Sabuncuoğlu, Arda Yıldırım, Ali Koç, tam bunu da söyledim. Kemal Danabaş'a sallamış. Vallahi zaten yöneticiler yönetici değil. Bir tane adam var arkadaşlar. Şu. Harbici adam yani. Metin Sipahi oldu. Bu adam da istifa etti gitti zaten. Boynu bükükler gibi gitmeseydin iyiydi kanka. <clears throat> Adam çıktı takır takır söyledi. Dedi ki camiamızın dikkatine. Eylül ayındaki kongre bence çok geç. Bu arada kısık konuşuyorum. Gece oldu saat bir. Benim stüdyom yok. Stüdyom olsa güzel konuşurum. Maçları da saat sekize koymasınlar kardeşim. Planlamalar bitmiş. Lig başlamış olacak. Ki doğru. Biraz zaten Ali Koç, Sayın Ali Koç Fenerbahçe'yi düşünseydi Eylül ayında almazdı ya. Eylül ayında kongre kararı almak, açıkça söylüyorum, düpedüz aklını kullanmamaktır ya. Ne bileyim, bana biraz ters geliyor arkadaşlar. Saçma geliyor açıkçası. <clears throat> Bu arada iki kişiyiz. Yeni gelenler hoş geldiniz. Şöyle bir beğeni atalım. Sohbet muhabbet içinde canlı sohbet yazabilirsiniz. Yani demem o ki enteresan. Bu haber çok önemli bir haber. Ki doğruysa Ali Koç'u koltuğundan edecek bir haber. İnşallah da gider ya kardeşim, sıkıldık artık ya. Oğlum vallahi bir tane başarı yok ya. Bir tane başarı yok ya. Eve geliyoruz, tamam mı? Ulan Fenerbahçe ne yaptı? Maçı izlemiyoruz mesela. Ben hayatımda ilk defa bir maç kaçırdım. beş seneden bu yana. Hatta yedi senede diyebiliriz. Hiç merak ettim mi? Açıp bakmadım bile. Niye? Şampiyon Galatasaray. Şampiyon Galatasaray'dan zaten izleseydik herhalde kanser olurmuşuz. dört yemişiz. O da enteresan. İnsan üzülüyor be. Fenerbahçeli olmak artık bir ayrıcalık değil. Mesela Beko maçı. Abi Fenerbahçe Beko'nun büyüklüğü nedir? Şampiyon büyüklüğüdür. Avrupa şampiyon oluyorsun. Taraftar mı artıyor? Taraftar mı artıyor? Niye? Başarı taraftar getirir. Biz niye Fenerbahçe'yi seçtik oğlum? Biz niye Erzurumspor değil? Nevşehirspor değil? Niye Fenerbahçe? Her sene o şampiyon oluyordu. Her sene kaliteli kadro kuruyordu. Ne anlayacağınız öyle. Ne bileyim, saçma geliyor bana ya. Bu ne? Roma, Nicolo Zaniolo, Florentin Roma. Ya geç bunları, bunları istemiyoruz. Hamdi Akın'ın bu stadyum yapılırken miydi? Mesela.
Neyse baba geç oldu. Ben bir daha yayın açarım. Çok teşekkür ediyorum. Yayın tekrarını izleyecek olanlara selam olsun. Daha milleti rahatsız etmeyek. Dedim hemen bir açarız, sohbet muhabbet ederiz de. Gelişme bitti. <laughs> Hadi.